Alize'de bizim Erkan diye bir çocuğumuz vardı.
Hmm.
Çok tatlı bir çocuk ama kötü bir huyu vardı. Uyur gezer. Ama şey uyur gezeri değil. Hani gece kalkıp yürüyüp tekrar geri gelip yatan cinsinden değil. Bu bir level daha bunu yükseltmiş. Ee, agresif bir uyur gezer. Yani agresif derken dolduruyor içini bu gezme aşamasını.
<laughs> Yaşıyor.
Yaşıyor ve tempolu yaşıyor. Genellikle bağırıyor. Bir olayın içinde geliyor, seni dürtüyor. Hani ve sen gözleri açık seninle irtibat kurduğu için onun uyur gezer olduğunu anlamıyorsun o anda. Sen de onunla irtibat kurmaya çalışıyorsun ama karşılığı yok çünkü o ezberden gidiyor. Seni dinlemiyor. Bunda iki tane kötü hadisemiz var. Bir tanesi Farklık'la giderken gece bu içeriden uyanıp reç kapağını ittirip çıktı. Abi her yerde su var dedi.
Allah.
Allah'ım yarabbim.
Batıyoruz.
Lan tamam su var her yerde de e, nasıl yani? Oğlum ne oldu filan diyorum. Ben şimdi o anda uyur gezer olduğunu anlamadım. Yani ilk etapta az siktir dedim, içeri su alıyoruz.
Bilmiyorsun.
Ne oldu oğlum filan, geldim böyle öne. Bir baktım bu bana da dürtüp her yerde su var diye bir daha adım attı ve artık dışarıda. Allah dedim, uyur gezer her yerde su var diye diye denize gitse bitti şov. Tabii açıklayamam yani.
Açıklayamazsın.
Tuttum ensesinden. Sinirleniyorsun ve bir şey de diyemiyorsun.
<laughs> Ama
Doktorlar çünkü tırnak içinde aman böyle insanlar o anda müdahale etmeyin diyorlar.
hmm.
Sakinleştirmeye çalışın, oturtun ya da serbest bırakın. Nereye serbest bırakacaksın? Gidecek yani.
Suya atlayacak. <laughs>
Aman oğlum filan. Ee, tabii ben yine hem nabız hem sinirlenme. Bir bu. Bir de Çanakkale'de kış günü Şubat aşağı iniyoruz Bodrum'a. Çok soğuk. Ee, dedik ki yani burada bir duralım. Pardon, Çanakkale'de, Bozcaada'da. Burada bir duralım dedik. Girdik. İşte bir tane hasbelkader açak bir pansiyon apart gibi bir şey. Uyuyacağız. Sabah da erken kalkacağız.
Yine Erkan mı?
Erkan tabii tabii bütün hikayeler Erkan üzerinde. Uyuduk. Ben tabii zaten camış gibi hemen kapadım. E, sabah erken çünkü. Ama bu yine nasıl celallendi? Full klimayla ısınıyor. Bu adada şey yok, ısıtma yok. Klimada e, o soğuğun hararetiyle ara ara bir böyle kendini stand by olup puf falan yapıyor böyle. Bu pufların birinde kalkıp yangın var dedi. Ben de kalktım. <laughs> Asiktir neresi yanıyor filan.
Ne?
Kapıyı açtı ve gitti. Otelden çıktı. Yani en azından odadan çıktı. Yorgunum. Hiç o anda yataktan kalkmak istemiyorum.
Herif gitti.
Biraz zaman verdim. Yani bir üç dakika, dört dakika baktım, beş dakika yok yani. Gelir yok. Bir de yani bu, şimdi Bozcaada'da çıksan gece gece bir de arkasından takip edeceğim adamı. Adayı da iyi bildiğimden değil. Salak salak arayacağım onu. Neyse dedim, uzaklaşmadan kalkayım bari. Bulayım. Abi çıktım bir baktım yan odaya girmeye çalışıyor.
Allah.
Ee, orada işte bir ensesinden tuttum. O yolun sonunda da iki kere uçak bileti değiştirmemiz gerekti. Maalesef havanın hafif olduğu bir günde bizim için biliyorsun uzun yollarda prensip bir, kod üç asla e, kod üçün altına aynen inme.
Gibraltar'a inmez.
Ama hava hafif ve kod üç çekmiyor. E, iki kişi hem ana yelken hem canı o kadar da yormaya gerek yok.
Dedik ki medium, işte light medium ne varsa bir tane bir boy büyüğünü basalım. Bastık. Fakat e, o feeder'da bir sorun olduğu için yırtıldı o. Sonra yol bizim için kod üçe döndü mecburi olarak ama kod üçte çekmiyor tekneyi. Ya ne yapalım, hadi motor da destekleyelim. O Farkırk'ın o motorunda kronik bir hastalık vardı. Ben, ben o süreç boyunca belli aralıklarla separını temizliyordum. Ee, ama yani separını temizlemek de hadi separı boşalttım yerine mazot doldurdum değil. Motor çok eski olduğu için enjektör gevşet, havasını al, bir daha separı işte doğru şeyde kitle filan illallah ediyordum. Üçüncüsünden sonra bayağı artık dedim ki şu yol bitsin. Bir süre sonra abi o kronik hastalık separdan da taşıp benim çözemeyeceğim bir seviyeye geldi ve motor bizim için bitti. Sonra saatlere bakmaya başladım. Çünkü amaç işte ertesi gün öğlenine varmak.
Var mı?
<clears throat> Ona göre de bir uçak biletimiz var ertesi günün akşamına. Şimdi kod üç olduğu için yeterli süratle gidemiyoruz. Hani her şey iyi giderse yetişeceğiz. Olmadı. Ee, baktık ki o uçağı kaçıracağız. Dedik ki tamam ya ertesi gün akşamını alalım. Yani ne kadar uzayabilir bir yol. Ertesi gün akşamını aldık. Ama yani hava artık iyice çekildi ve gelmiyor. Turgut Reis girişinde o Kremita'da bilmem ne takımlarının orada gerçekten çok yanıyor ve bir türlü gelemiyor hava. E motor yok. Abi ertesi gün şeyini de kaçırdık. Kaçıracağız yani. E, çünkü o son Çavuş Adası'ndan sonraki burnun adını unuttum yani.
Allah.
Aslında Bodrum'u görmeye başladık. Karada marada görünüyor. Bu akşam olur olmaz biz dedik ertesi gün sabahını alalım. Abi ertesi gün sabahını da kaçırdık.
Of.
Çünkü gidemiyoruz. Ben artık e, psikolojik olarak da bozuldum yani. Kendi kendime şarkı söylüyorum, gülüyorum, eğleniyorum. E, en acısı Erkan var ama Erkan'ın o anda artık sadece cismi var.
Burada Erkan var değil mi?
Yani <laughs> maalesef bir faydaya dönüştüremedik o süreçten sonrası, bırakamıyorum. Hava yok. E, hava olmadığı için en ufacık havada böyle güzel trim yapıp götürmek lazım.
Götürmen lazım.
E şimdi çocukcağız da o tekneye çok hakim olmadığı için mecbur ben kalmam lazım. Sonra abi marinanın içine girdiğimde en acısı Palamar'ın aa abi ya siz buraya mı gelecektiniz? Ben sizi sabahtan beri izliyorum. Ha bunlar gelemez ya buraya falan dedim diyor.
<laughs> Dalga geçiyor.
Dalga geçiyor abi. Orada artık böyle ya. İçim içime çekin.